Merhaba arkadaşlar, ben Stalker. Ee, Bugün yeni bir e, scriptle karşınızdayım. Bu bir e, kasino scripti arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi. Şurada oyunlarımız var. Klasik admin paneli. Admin panelini pek göstermeyeceğim. Sadece size içeriğine olan mantığını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar buradan düzenle kısmına geliyoruz. Diyelim ki bugün e, oyun oynatacağız. Mesela burada maksimum kazancımız, minimum yatırım tutarı, oyun ismi, oyun fotoğrafı, İşte e, kazanma şansı arkadaşlar burada ben yüzde yüz vermişim ve kazanç miktarı, yani sonraki e, tekrar dönüş olan miktarı beş yüz olarak vermişim. Şimdi gelelim arkadaşlar, burada bin e, U S D yatıralım. Gelelim şöyle bir atalım. Pardon, özür dilerim. Şimdi şöyle bin U S D'yi yatıralım. Kazanç miktarımız yüzde yüz zaten. Play attık. Şimdi sıfırımız kaldı. Bakalım bize doğru tutarda dönüş sağlanacak mı? Oyunların hepsi aktif arkadaşlar bu arada. İçeriğini ekledim. E, oyunların hepsi aktif. Gördüğünüz gibi altı bin U S D olarak dönüş yaptı. Yani yüzde beş yüz e, fazlasını dönüş yaptı. Şimdi gelelim arkadaşlar. Burayı yüzde sıfır ve yatırım miktarını geri vermeyelim. Burayı yüzde sıfır yaptık, kazanma şansını okeyledik. Buraya geldik. bin U S D T yatırdık. Seçtik mesela, şunu seçeyim bu kez. Tıkladım. Gördüğünüz gibi yüzde bir milyon ihtimalle kaybedeceğim. Çünkü kazanma ihtimali yüzde sıfır yaptım. Bekleyelim. Bakın arkadaşlar beş bin U S D T ve Heat geldi. Gördüğünüz gibi. Gelelim buraya. Tekrar seçeyim Heat'i. Gördüğünüz gibi böyle değişim yapabiliyoruz. Fakat Tail'e çekelim. Gördüğünüz gibi dört bin U S D T. Seçimi değiştirdik ama herhangi bir etkisi olmadı. Başlattığımız seçim. Mesela Tile diyelim. üç bin U S D T kaldı gördüğünüz gibi. Bunu da oynayıp diğer oyuna geçeceğim hemen. Evet arkadaşlar. Bu kez de Heat geldi. Pek dikkat etmedim o sonuca. Şimdi arkadaşlar burada depoziteyi gösteriyor. Gördüğünüz gibi.
Deposit log. Ee, şöyle bir Türkçe çevirelim. Bunlar normalde Türkçe eklentileri var ama ben lokale kurduğum için herhangi bir Türkçe eklenti yapma seçeneği. Mesela arkadaşlar para çekme günlüğü. Gördüğünüz gibi geri çekilmek falan. İşte yönlendirmeler, yani davet ettiğiniz kişi. Raporlar, destek, bilet aç. Gördüğünüz gibi. Normalde burada pek şey yok ama burada oyuncu logları falan filan hepsi var arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Şurada. Mesela arkadaşlar oyunlara tekrar dönelim. Şöyle arkadaşlar ikinci oyunumuz taş kağıt makas. Mesela bunu on U S D T yatırdık. <coughs> Gördüğünüz gibi hop bize yani kaybettiysek kazandıysak verdi. Gördüğünüz gibi seçtik. Sonuç makas. Oynayalım. on U S D T taş keselim. Sonuç kağıt. Biz taş çektik. O yüzden paramızın bir tık düşüşü oldu. Ama dediğim gibi şuradan e, oyunların ayarını yapmanız lazım arkadaşlar. Öncelikle mesela gördüğünüz gibi yüzde on beş kazanma oranı, yüzde yirmi falan. Şuradan oyun oynayıp kazanılan şeyleri gösteriyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra sürekli bir kaz- kaybetme olmuş. Yani script'in içeriği bu kadar arkadaşlar. Mesela user'a gelelim. Gördüğünüz gibi üyenin logları, işlem geçmişi, gördüğünüz gibi bütün kullanıcıları gösteren yerde var. Gördüğünüz gibi kasino, site yapılandırma, S S L zorla, mobil doğrulama falan filan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi logo değişikliği yapabiliyorsunuz. Dil eklentisi var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi. Şuradan eklenti yapabiliyorsunuz. Şurada ne demiş? Ha, kısa bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sayfaları yönet falan filan. Bakım moduna çekebiliyorsunuz bu arada direktmen. Okey dediğiniz an tık bakım modu arkadaşlar. Yani tekrar saniyelik tekrar gönderdik. Bakım modundan çıktı. Gördüğünüz gibi. Sistem, application, server falan filan. Yani script bu kadar arkadaşlar. Ee, satın almak isteyen arkadaşlar e, bıraktığım adreslerden benimle iletişime geçebilir.